İnsanları zikirden, ibadetten, itaatten alan kim? Kim?
Şeytan nefis efendim.
En başta şeytan. İkincisi nefis. Nefis o kadar ufak işle uğraşmıyor. Seni şeyden aşağı atıyor o. Şimdi bakın bunu hep gözünüzle görüyorsunuz. Hepiniz gözünüzle ayan, beyan görüyorsunuz bunu. Mesela yakında Ramazan gelecek, camilere aza aza dolacak. Ramazan bitecek, camiler tükenecek. Yine eski haline dönecek. Siz burada görmüyor musunuz? Allah şeytanı bağlayınca
Şakacıktan oynadık. Şakacıktan.
camiler doldu. Allah şeytanı çözünce camiler boşaldı. Ap açık, aşikara ne yapıyor? Siz görüyorsunuz. Bu hadiseyi şeytanın yaptığı. Derviş olanlar ne yapıyor? Abdestli geziyor, şeytan yaklaşmıyor değil mi? Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim demek suretiyle ne yapıyor? Ayağına atıyor, işini yapıyor, ona da şeytan karışmıyor. Besmelesiz olan her işe ne yapıyor? Şeytan karışıyor. Evet, onun için sizi buraya birisi koymuyorsa, buralara gelemiyorsanız sizi şeytan koymuyor. Açık böyle. Rahatın bozulmuyor. Bir gün rahatın da bozulacak, her şeyiniz bozulacak arkadaşlar. Zannetmeyin bu dünya böyle kalacak. Bu gençlik böyle kalacak zannetmeyin. Bir gün film çevirmişti Ahmet Özhan mıydı ne? Sonradan hidayet bulan bir insanın halini dile getiriyor. Ne yapıyor? Adam sonradan Müslüman olmuş, hidayet bulmuş, namazını kılmaya başlamış. Ama secdeye gidemiyor. Beline platin koymuşlar. Belinden ameliyat olmuş, platin koymuşlar, eğilip doğrulamıyor. Yalvarıyor bu sefer Allah'a. Ne olur Allah'ım, ne olur Allah'ım, bir kere bari sana secde edeyim ben diyor. Alnımı bir kere bari secdene koyayım. Namaz kılıyor ama oturarak kılıyor, secdeye gidemiyor. Ya Rabbi, bir fırsat ver de bir kere bari secde edeyim sana. Aşık ne diyor?
Eyvah demeden Allah diyelim. Niye böyle söylemiş aşık bunu? İnsanoğlunu mezara koyacaklar. Ya da şuradan başlayalım. Sizi teneşirin üstüne koyacaklar, yıkayacaklar. Bakacaksın ki sen de o cenazeyi yıkıyorsun. Sonra kefenleyecekler. Bakıyorsun ki sen de o cenazeyi kefenliyorsun. Sonra tabuta koyacaklar, götürüyorlar, sen de götürüyorsun. Namaza duruyorlar, cenaze namazını kılıyorlar, sen de kılıyorsun. Alıyorlar, kabre götürüyorlar. Kabre indiriyorlar cenazeyi. Üstüne tahtaları diziyorlar. Tahtaları dizip de toprağa atıyorken bakıyorsun ki senmişsin ölen. O zamana kadar bilmiyorsun. Öldüğünden haberin yok. O zaman Allahu Teala elektrikçilerin böyle kabloyu değdirip de ceyran verdiği gibi bedene bir canı giydiriyor. Can küt kafa yukarı, eyvah ben ölmüşüm ya. Bak ne diyor? Eyvah demeden Allah diyelim. Aşık öyle söylüyor. Ama kimse anlamıyor bunu. Eyvah demeden, eyvah ben ölmüşüm demeden evvel ne yapacaksan yap arkadaş. İbadet mi edeceksin, itaat mi edeceksin, zikir mi edeceksin, namaz mı kılacaksın, ne yapacaksan yap. Seyyid Kutup şöyle demiş. Eli boş gidilmez gidilen yere. Nereye giderseniz gidin. Misafirliğe mi gidiyorsun? Bir şey al ya, bir kilo meyve al, bir şey al, bir şey, öyle git. Nereye gidersen git, eli boş gidilmez gidilen yere. Ama sen Allah'a gidiyorsun. Allah'ın divanına varıyorsun. Elin boş gitme Allah'ın divanına, mahcup olursun orada. Ne getirdin ey kulum bana deyince ne diyeceksin? Yani çantanız dolu olsun da günah dolu olmasın, sevap dolu olsun. Yani Allah'ın divanına giderken boş gitmeyin.
Sevgim ile geldim. Günahlarımı aldım da geldim. Aşık demiş ki, kulum bana ne getirdin? Demiş ki, Ya Rabbi senin neye ihtiyacın var ki ben sana ne getireyim? Senin bir şeye ihtiyacın mı var? Yok. Öyleyse ben sana ne getireyim? Ya Rabbi günahlarımı aldım da geldim senin divanına affedeceksin diye, affedesin diye böyle geldim. Benim günahlarım var sırtımda. Onunla geldim ben sana diyoruz Allah'a. Allah kuluna bir şey verecekse halk eder esbabını, bir anda ihsan eder. Allah diyor kuluna bir şey verecekse sebeplerini kendi halk eder. Ya benim aklımda böyle bir şey yoktu. İşte böyle bir şeyle karşılaşacağımı bilmiyordum. Niye? Sebepleri Allah halk etti Allah. Bakıyorsun ki küt diye düşmüşün işin içine. Sebebi halk etti, getirdi seni oraya koydu. Koymadıysa da o koymadı, koyduysa da o koydu. Filmlerde bazen menzupların rolünü güzel yapıyor bazı insanlar. Diyor ki adam bir şey soruyor ona, ağa bilir, ağa bilir, ağa bilir diyor. Ağa kim lan?
Allah!
Ha işte Allah ağa. <laughs> Ha iyi bildin. Öyle demiş. Cengiz'inki de ona denk geldi. Allah tabii ya. Talebenin birisine lisede öğretmeni demiş ki, tuzun formülünü söyler misin demiş. Tuzun bir formülü var. Hoca demiş ki, bir daha sormuş. Çabuk ol kızım demiş, şu tuzun formülüsünü sorsana demiş. Ne acele hocam ya demiş. Ha işte öyle demiş ya. Tuzun formülü ne? Sodyum klorür. Onun da kısa yazılışı NaCl. Ne acele demiş. Öğretmen de bildi zannetmiş.
Ne acele hocam ya demiş. Öğretmen de demiş ki yani NC klor, Na da ne acele, Na sodyum, öteki de klor, ne acele oldu mu sodyum klorür. Tuzun formülü. Şimdi ne oluyor? Allah her şeyi edip eyleyen Allah. Ağa kim Allah? Paşa kim Allah? Affedecek kim Allah? Hidayet verecek kim Allah? Evliya edecek kim Allah? Eşkıya edecek kim Allah? Hepsi Allah. Adam ne diyor? Ya ben falan adamı dolandırayım. Allah sana böyle bir imkan veriyor, dolandırıyorsun. Mahşer günü desen ki ben bu adamı dolandırmayacaktım. Allah gözünün önüne getirecek. Bak kulum, ben bu adamı dolandırayım diye sen benden istedin, ben de yarattım sana verdim. Güzel isteseydin, doğru isteseydin, güzeli dileseydin, güzeli isteseydin. Bak nasıl güzel olacaktı. Sen kötü istesen. Adam ne diyor? Ben zina yapmak istiyorum ama kimse de görmesin tanıdıklardan. Ne istedin sen Allah'tan? Allah'ın sana yaklaşma dediği zinayı istiyorsun Allah'tan. Allah sana hırsızlığı haram kılmış. Şimdi hırsız kalkıyor gece. Ya Rabbi ben hırsızlık yapacağım, beni yakalattırma. Ya yaptığın işe bak, Allah'a söylediğin işe bak. Hırsızlık yapacağımış da Allah'a da diyor ki beni yakalattırma ev sahibine, malın sahibine. Böyle yapıyor insanlar. Başka şekli yok ki bu işin. Gözünden perdeyi o kaldıracak, Allah kaldıracak. Aşkına o daldıracak, gafili o uyandıracak, hakikate o erdirecek, günahları o sildirecek, beratını da o verdirecek. Her şeyi edip eyleyen Allah'tır. Allah sana günah işle demez. Nedir? Günah işlemedir. Sen ne diyorsun? Günah işlemek için Allah'a yalvarıyorsun. Ya Rabbi şunu bana ver de ben bu günahı işleyeyim yani.
Allah-u Teala diyecek ki ey kulum sen istedin de ben sana verdim. Niye benden kötü şeyler istedin sen? Murat şehri. Dünya da Murat şehri, ahiret de Murat şehri. Niye? Ahirette kul ne isterse cennette Allah o anda yaratıp verecek size. Burada da veriyor. Ama güzel şeyler isteyin. Alışında Allah, verişinde Allah, gidişinde Allah, terazi tutuşunda Allah, düğününde, bayramında, seyranında, ihsanında, lütufunda hep Allah ile olsun.